Gelelim oyunun en önemli hero'larından biri Erinyes'e. Erinyes nedir? Erinyes savunma istatistikli, savunma için yok edilemez zırhı açan, bunun yanı sıra da ekstra roket ateşleyen, bunun yanı sıra da başka hero'lara öfke veren bir hero. Yani gördüğümüz gibi bir, iki, üç tane özellik saydık burada. üç özelliğin üçü de güçlü arkadaşlar. üç füze rastgele salladığı zaman diyor yüzde seksen dokuz, yani bir yıldızında yüzde seksen dokuz diyor bana. Yani bu bir yıldız olarak zaten kullananlar kullanmayacaktır. Yükselterek kullanacağız. Hero'nun e, özel skillini de beş yıldıza getirdiğimiz zaman artı bir füze, yani üç yerine dört füze atıyor olacak. Ha, ver, e, ha, sa-, saldırıdan sonra saldırı gücü az-, azaltma etki, e, etkisi de sağlayacak. E, gayet daha da kullanışlı bir hale gelecek. Erinyes'i kimlerle beraber kullanabiliriz? Erinyes atağı arttırılması gereken bir hero. Nelerle beraber çalışır? bir. Sea Spray, iki. Aka, üç. Yu, dört. Rei. Bu hero'larla beraber kullanıldığında, bir de unutmadan Nemo var tabi. Bu hero'larla beraber kullanıldığı zaman gayet verimli bir şekilde performans alınır. Performans verimli bir şekilde alınır ama şunu da unutmamak gerekiyor. Mesela Yu ile beraber kullandığınızda Yu'nun da yok edilemez zırhı var. Erinyes'in de yok edilemez zırhı var. Ee, o yok, yok edilemez e, zırhları birleşmiyor arkadaşlar. En güçlü olan hangisi ise o kullanılıyor. Yani Erinyes'inki çalışıyor Yu ile beraber baktığımız zaman. Şimdi e, böyle olduğunda Yu, zaten Yu da defans hero'su. İki defans hero'su ile beraber çalıştığında verimliliği düşüyor. A-, ama gene ne var? Erinyes'le beraber olan bir e, öfke hero'su e, her şekilde işe yarıyor arkadaşlar. Yani Yu'la beraber kullanayım mı? Benim bir arkadaşım var. Şu anda e, o şekilde kullanmasını tavsiye ettim. Kullanıyor. Daha fazla verim, verim alınıyor. E, bunun yanı sıra e, Erinyes'i sadece ekipte de kullananlar var. Yani öfke hero'su yanında başka öfke hero'su kullanmadan e, ekipte bulunduranlar da var. Çünkü normal atak değeri, yani e, bu üç füze attığında yüzde üç yüz dolayında bir ataktan bahsediyoruz. E, bunu bir de beş level'a getirdiğimiz zaman özel skillini e, artı bir tane daha veriyor. E, gayet kuvvetli bir vuruş yapıyor. Kafanızda ayarlayacağınız ekip bu yüzden dolayı da önemli. Mesela e, iki tane Erinyes'le beraber Shinji de doğru düzgün çalışmıyor. Optimus da düzgün çalışmıyor. Haliyle tercihinizi doğru bir şekilde yapmak önemli. Daha çok bizim e, artık perklere de yönelmemiz gerekiyor. Çünkü e, hero'lar bitmiyor arkadaşlar. Her ay iki tane hero geliyor neredeyse. Ben hangi hero'ya yetişeceğim? Hiçbirine yetişemezsiniz böyle gidersek. E, bu yüzden dolayı e, biraz daha bu hero geliştirme özelliklerini arka planda bırakıp E, bu perklere yüklenmekte, yani Hero'yu beş yıldız yaptıktan sonra açılan özellikleri e, arttırmaya çalışmak daha faydalı olacaktır. Power League konusuna zaten ayrıca değineceğim daha sonrasında. Bu bütün oyunlarda olan, haliyle Topwar'da da olan bir özellik. E, hero'ları ne kadar güçlendirme, yani her, ne kadar yeni hero açılırsa o kadar daha yeni güçlü hero'lar geliyor. Böyle hesap ettiğimiz zaman e, bir ekibe bağlı kalmış oluyoruz. Bir ekibe bağlı kalmanın handikaplarını da ayrıca zaten anlatacağım farklı videolarda. Özet olarak bakarsak Erinyes kullanıcısını pişman etmeyecek olan, e, defans istatistikli, e, diğer hero'ları destekleyen çok kuvvetli aslında bir atak hero'su. E, biraz Rain'in ma-, e, Rain mantığı var. Biraz da kendine has özellikleri var. Kullanmaya değer. E, ekibinizi doğru kurduktan sonra yüksek verim alınacak olan bir hero'dur Erinyes.